Zeynal bizi trolledi Zeynal alacak.
Ya. Ya al
Allah.
Zeynep buradaki fotoğrafa bak yanlışlıkla sen zıplarken çekmişim.
O ne lan öyle?
Deccal gibi gözüküyorum lan.
O ne lan?
Deccal gibi gözüküyor.
Deccal, oğlum gerçekten Deccal mı çekiyor yoksa?
Ya Zeynep Zeynep.
Oğlum Deccal değil o. Yoksa canavar olmasın o. Cin olmasın o.
Botlu göz fotoğraf çek.
Lan keskinleşti lan. Şimdi sırtımı alacağım lan.
Yüz kere yüz on iki tek kaldı. O ses çıkıyor.
Mahalledeki otistikler. Bu otistik değil merak etmeyin.
Al sana otistik. Lan olmadı dur.
Ya.
Otistik videoyu kapat.
Mahalledeki otistikler.
Elindeki videoyu tutan, eldeki videoyu tutan.
Bak hayır.
Bak şimdi beni bir çeksene be. Beni çek bir.
Oğlum.
Bak şimdi. Beni çek lan beni çek. Beni çek bak. Ka- kankalarla. Bak şimdi gel be Zeynal gel. Aa, Saldır.
Evcil hayvanlarla barınakta bir gün.
Saldır.
Evcil hayvanlarla barınak ziyaretinde bir gün.
Balık yer.
Barınak. Gerizek.
Balık yer.
Barınak ziyareti mal.
Lan Zeynal. Gel buraya bakayım. Gel lan buraya. Elimi çek.
Aa.
Aa aa. Aa diyor.
Wow.
Bu bak bak. Hadi oyna oyna. Top nerede lan? He.
Almadın mı Zeynep? Hmm. Alsana. Bak o top çok pahalı alın onu. Oha sen hiç küfür Bu ne bu ne?
Ben atmadım ki.
Bu ne?
Belki mangal yapıyorum ben. Bak.
Bu ne bu mangal şeyi mi?
Bak.
Au. Ben Kürdüm ama ben kurtum.
Sen Kürt.
Ben kurdum.
Sen Kürtsün. Kürt adam. Hadi Kürt adam oynayak.
Kürt adam. <laughs> Kurt adam olmasın o.
Hayır Kürt adam olacak. Ben niye sarayım?
Au.
Ha üzerime sarayım.
Dın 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 dın.
Kendini çekiyorsun.
Ah indi valla.
Gerizekalı kendini çekiyor.
Biliyoruz.
Oradan al.
İyi.
Sen attın.
Ben mi?
Ben mi attım? Ha ben atmışım lan doğru tamam. Ama sen beni trolledin Zeynep.
Aa tamam ya alırım.
Alacağım, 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 almayacağım diye.
Mahallede otistik ziyaretlerinde bir gün.
Kaldı.
Lan 100 kere 10 bin eder.
Aylin hala senin kanalın duruyor mu?
Duruyor.
Duruyor ama patladı
İsmi neydi?
Aylin Duygutaş.
mı?
Elif.
Hayır.
Ya Elif koşsana.
Dur lan.
Ya topu aldım.
Ha telefon bağımlısı. Telefon bağımlısı.
O kadar da komik değil ki.
Evet. Siz oynayın. Duygu.
ha telefon bağımlısı.
Hiç komik değil.
Telefon bağımlısı çok komik.
O topu aldım.
Aylin sen YouTube kanalında ne paylaşıyorsun?
Videolarımın fotoğrafları.
Allah Allah. Ama hangi içerik yani?
Hangisi?
Hep bu hepsi benim.
Ne çekiyorsun? Oyun videosu mu çekiyorsun Aylin? Aylin.
Ay, Oha dört tane hesabı var kızın.
Aylin. Oyun videosu mu çekiyorsun?
Dört tane hesabı var kızın lan.
Kimin? Aylin'in mi?
Aylin'in bak biri, biri.
En
Şöyle bir şuna bakalım. İzleyebilir miyiz?
izleyebilir.
Ben yeni kanalımı açtım.
Ee,
Ve bu sefer de
Bir dakika.
bu
Merhaba arkadaşlar. Ben yeni kanalımı açtım. Ve bu sefer daha değişik videolar yapacağım arkadaşlar. Zaten beni tanıyorsunuz. Çoğu kişi beni tanıyor. Bu sefer oyun falan çekeceğim arkadaşlar. Oyun videosu, seslendirme
Ne 31 mi çekeceğim dedi?
ya ne oldu?
videosu, böyle videolar çekeceğim arkadaşlar.
Burada konuşmasını değiştirmiş lan.
Oğlum bu short lan.
Hadi görüşürüz.
Bu short lan bu. Video değil ki short bu.
Bay bay. Kanala abone olmayı
Ya Aylin boynuzun var lan o ne? Kafasında bir şey var.
Oğlum like atsana lan iki olsun.
Hayır atma.
Silme ne la?
Saçma sapan video.
Slime mı?
Evet.
Saçma sapan video çekmiş atma like.
Efendim. Gel.
İsmin ne?
Tamam bir dakika.
Aylin ismin ne seni beğeneceğim.
Aylin Duygu Taşçı.
Ne?
Aylin Duygu Taşçı yazınca çıkıyor.
Aylin Dulu Kurt mu?
Duygu.
Aylin Duygu Taşçı.
Aylin Dolu Kurt. Gözlükler de gitmiş.
Aylin neden hepsi bir beğeni?
Sadece parmağını... Sadece kendisi beğenmiş Aylin. Aylin kendisi beğenmiş sadece. Kimse beğenmemiş. Aylin videosunu kimse izlememiş ve kimse beğenmemiş. Sadece kendisi beğenmiş kendi videosunu. O yüzden şu an like var. Oğlum sapık gibi. Sapık videosu ya.
Ne?
At lan. At lan.
Aa 2021'de.
Gerçek at. At lan öyle atsana bir. Gerçek at.
Aa burada ben de vardım.
At lan. Lan at.
Dede oyuncağı kırmıştı yani.
Ben kırmadım.
Ben mi? Al.
O kedi kırmıştı yani. O gün işte.
Lan. Öyle yaptım.
Bak şöyle açacaksın işte.
Duygu şimdi öyle bakacağım.
Ali ben birazdan geliyorum.
Tamam Zeynep açıyor.
Birazdan geliyorum dedim. Anne.
Minecraft ama.
Bir tane kağıt bir tane kalem getirir misin?
Doink doink.
Yani iki dakika.
Ne dedi anlaşılmıyor ya. Ne? Ne yaptı lan? Telefonunu mu kırdı?
Orada bari durdursaydım videoyu.
O gün bilmiyordum durdurmam.
Ama benim çektiğim benim çektiğim videolar var ilkinden daha iyi.
Çok anlaşılıyor çünkü.
Ben YouTube kanalı açacağım çok anlamlı videolar açacağım. Bunlar niye hep short?
Normal videolar da var.
Normal video mu? Anormal mi var? Normal bir tane aç bakayım.
Aylin Duygu Taş.
Bir normal bir tane aç lan.
Hayır ya.
Niye?
Ali.
Çok uzun olur.
No.
Bir yazsana hesabını.
Ee, adımı yazarsan çıkar.
Adını yaz. Aklımda tutamam yaz.
Sen, ak senin aklın var zaten. Tutamayacağım.
Yana gideceksin tavuk alıp geleceksin tamam mı oğlum?
Başkasının videosunu çaldı.
Biliyorum.
İyi hadi bakayım göreyim seni. Tavuk tavuk tavuk.
Ne?
Allah'ım. Fekan anneciğim burada kaç tane?
Baba bana bunu alır mısın?
<laughs> Başkasının videolarını çaldı.
Başkalarının videonu mu çalmışsın?
Ne güzel ram ne güzel random atıyorsun ya.
Al kalemin.
Anne zor zor diyor orada.
Senin olan aç.
Zor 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 diyor bence orada.
Aylin Duygu.
Ama hep de hem de hep de skibidi tuvalet gibi kendi tuvaletini çekmiş ya.
Taşçı.
Skibidi tuvalet vs Aydın. Skibidi tuvalet vs Aydın.
Bebeğim ben sevemem seni. Tripsin hep bir şeyden. Tamam tamam tamam. Canım beni gerçekten yanlış.
Abi Efe senin şarj aletini kırmış gördün mü? Şarj Şunu alayım şuradan. Oha abi o elindeki ne? Ee, sana ne oğlum sen git Roblox falan oyna.